Selam. Ben iş yapıyordum. Bir de arkamı döndüm ki Duman Aris'i nasıl hırpalıyor. Bu kadarını yakalayabildim. Duman benimle göz göze gelmediği zaman onları görmediğimi düşünüyor ve Aris'i gizli gizli çok hırpalıyor. Ben baktığım zaman da Aris'i çok güzel yalıyor. Beni kandırıyor. Duman çok fena. Bakar mısınız neler yapıyor çocuğa? Aris de çok uyumlu, çok akıllı. Dumanım da çok akıllı ama bak bak bak. Anne bakmıyor diye neler yapıyor Aris'e. Ben şöyle dolabın arkasına gizlendim. Şimdi de arada bana bakıyor ben bakıyor muyum diye. Beni görmüyor. Sadece telefonu tuttum. Duman benim görmediğimi düşünerek coşuyor. Şuna bakın. Gerçekten bu Duman beni var ya böyle hayretler içerisinde bırakıyor. Aris de az değil. O da bakın abiyi sürekli tırtıklıyor. Aris Duman'a çok iyi bir arkadaş oldu aslında. Duman beni kontrol ediyor. Acaba anne görüyor mu görmüyor mu diye. Bakın annenin görmediğinden emin olunca neler yapıyor görüyor musunuz? Maşallah. İkisini de çok seviyorum. Benim akıllı bıdıklarım. Çok tatlılar. Aris de çok tatlı. Aris çok uyumlu. Duman da Aris de beni çok dinliyor aslında. Hayır dediğim an her şey biter. Beni üzmezler. Duman özellikle e, evdeki kurallarımıza inanın bana ev halkından daha sadık. Duman çok anneci, Aris de babacı. Aris'e bakar mısınız? <laughs> Hırsını alamıyor. Aris de çok e, hırslı. Bakın Duman benim görmediğimi düşünerek coştu. Şimdi ben bakacağım, ortaya çıkacağım ve Duman kaçar. Sehpanın altında dinleniyorlar. Aslında uyumuyorlar. İkisi de uyanık. Ama ben onları gördüm diye <laughs> suçlandılar. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Bana hiçbir zararları yok. O kadar tatlılar ki. Keşke elimden gelse sokaktaki bütün kedileri eve alabilsem. O kadar isterdim ki. Şunların güzelliğine bakın. Sağlık, mutluluk, huzur içinde olmanızı diliyorum. Hoşça kalın.